Profesyonel bayan bisiklet yaka, hayalet fotoğraf çekim mankeni. Ürün M beden bisiklet yaka kıyafetler için tasarlanmıştır. Kazak, tişört, gömlek ve bisiklet yaka çekimleriniz için uygundur. Kısaca, bisiklet yaka uyumlu tüm ürünlerinizin çekimini yapabilirsiniz. Dijital ortamda kullanmak için tasarlanmış bu fotoğraf çekim mankeni, bisiklet yaka hayalet çekimlerinizde ihtiyaçlarınızı karşılamaktadır. Ürünün kolları rahat sökülüp takılabilir. Kısa kol ve uzun kol çekimleriniz için kollar iki parçaya bölünmektedir. Bu hayalet mankeni, yazlık ve kışlık kıyafetler için kullanabilirsiniz. Ürün ayar vidasından, kadraja göre yükseklik ayarı yapabilirsiniz.